Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Eren Oyun'dan yeni bir bölümden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hiper Tünel adlı bu oyun oynuyoruz. Göstermek amaçlı beş bölüm oynayacağız. Oynayacağım. Evet, böyle bu oyun ben de ilk defa oynuyorum. Hop. Nasıl bir şey? Çok garip. Böyle zıplıyorsunuz. Böyle hep havada kalabiliyorsunuz. Ha, bak o, o şeyleri deyince yeniliyorsun. Ah. üç ev oynayacağım. Ben bunu bölüm bölüm sanıyordum. Hadi. Tamam. Hop. Hop. Zormuş be. Oyunun linkini aşağıda veririm. Ee, yeter. De ne oldu? Hı. Neyse arkadaşlar işte oyun böyle. Bir el daha oynayalım hatta. Çekelim şunu. Hı. Neden böyle yavaş yavaş gidiyor? Ben oyunu hala çözmüş, çözmüş değilim yani. Hızlanıyor sanki biraz. Bana mı öyle geldi yoksa hızlanıyor mu gerçekten? Aynen hızlanıyor. Hop. Hadi. Heh. Hadi. Tamam. Oyun böyle işte arkadaşlar. Ölük. Gittikçe hızlanıyor. Ben orada durduk yere zıpladım yalnız. Abi zor. Zor. Neden en sol köşe, en soldayız? Hadi hop, hadi. Neyse arkadaşlar, yani oyun böyle garip. Yani size rekorlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim, skorlarınızı. İşte bunun Android işte Apple olanların içi de varmış. Telefonda, tablette işte. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı, iyi seyirler. Bay bay.